Elon Musk, kimilerine göre dahi, kimilerine göre deli. SpaceX, PayPal, SolarCity, Tesla. Bunlar bu dahi adamın sadece birkaç projesi. Hayatını projelere adamış bir adamın öyküsünü sizlere anlatıyor olacağım. İyi seyirler. Elon Reeve Musk, bizim bildiğimiz adıyla Elon Musk, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Afrika'da dünyaya gözlerini açtı. Mühendis, yatırımcı ve aynı zamanda girişimci olan Elon Musk'ın hem doğum yeri Güney Afrika, hem Kanada'da hem de Amerika Birleşik Devletleri vatandaşıdır. Elon Musk, Güney Afrika'nın başkenti Pretoria'da Kanadalı bir anne ve Güney Afrikalı bir babanın oğlu olarak dünyaya geldi. Elon Musk daha küçük bir çocukken programlamaya ilgi duymaya başladı. Kendi kendine yazılım ve programlama öğrenirken Musk on iki yaşındayken kendisinin yazılım kodladığı Blaster adlı uzay temelli oyunu beş yüz dolara satarak bu alandaki ilk satışını gerçekleştirdi. bin dokuz yüz doksan sekizin son çeyreğinde Musk daha on yedi yaşındayken Güney Afrika ordusuna askerlik yapmak istemediğinden dolayı evinden ayrılıp A B D'ye taşındı. Kendisi bu konuyla alakalı askerlik yapmakla ilgili bir sorunum yok. Ancak Güney Afrika ordusunda askerlik yapıp siyahi insanları bastırmaya çalışmak bana vakit geçirmek için iyi bir yol gibi görünmedi demiştir. Elon Musk bin dokuz yüz doksan beş yılında Stanford'da uygulamalı fizik ve malzeme bilimi adında doktoraya başladı. Fakat iki günün sonunda kardeşi Kimbal Musk'la beraber yeni projeye başlamak amacı ile okulu bıraktı ve piyasaya çıkmakta olan yeni organizasyonlar için bir çevrim içi içerik yayınlamaya yazılımı olan Zip iki'yu kurdu. dokuz yüz doksan dokuzda Compaq'ın AltaVista birimi Zip iki'yu üç yüz yedi milyon dolara nakit ve otuz dört milyon dolarlık hisse senedi vererek satın aldı. Gelin biraz da kurduğu şirketlerden bahsedelim. PayPal. Elon Musk bin dokuz yüz doksan dokuz yılının ilk çeyreğinde ödeme işlemcisi olarak hizmet veren X com'un ortak kuruculuğunu gerçekleştirdi. Sonraki yıllarda X com bir anlaşma ile birlikte X com ile aynı seviyede olan açık arttırma sistemi Confi'yi bünyesine alarak PayPal'a ortak oldu. Elon Musk bu sistemde olan inancından dolayı alımın organize edilebilme aşamasından büyük rol oynadı. Birleşen iki şirket ilk etapta şirket adı olarak X com'un karar aldılar. Fakat iki bin birin ilk çeyreğinde ismini değiştirerek PayPal Incorporated ismini aldılar. Elon Musk, PayPal'ın işleyişinde kilit bir rol oynamaya üstlenmeye devam ederken aynı zamanda X com'un da çekirdek finansal tekliflerinden ayrılmasında yine önemli bir rol üstlenmişti. PayPal'ın dünya üzerinde bu kadar hızlı büyümesi ve şirket bünyesindeki yapılan köklü değişikliklerin kullanıcılar tarafından olumlu yorulmasından çok büyük ölçüde Elon Musk'ın sayesindedir. iki bin ikide PayPal eBay tarafından bir buçuk milyarlık hisse senedi karşılığında satın alındı. Satışından önce şirketin en büyük hissedarı olan Elon Musk, PayPal'ın o bir nokta yedilik hissesinin sahibiydi. Tabii ki de SpaceX. iki bin iki yılının Mart ayında Elon Musk belki de hayatının en önemli kararını vererek PayPal'ın atalarından da olan X com'u eBay'e satarak elde ettiği bir buçuk milyar doları belki de en önemli projesi olan SpaceX'e yatıran Elon Musk altı Mayıs iki bin ikide SpaceX'i kurdu. Elon Musk bu denli bir büyük risk taşıyan bu fikir sayesinde kendi roketlerini üreten uzay taşımacılarını ve uzay yolcularını ulaştırmak istediği noktaya, yani daha ucuz, daha kolay hale getirebilen bir şirket kurmuştu. O yıllarda Elon Musk'ın hayalleri ve hedefleri toplum tarafından tedirginlikle karşılanmış. SpaceX için eleştirmenler ve insanlar Elon Musk'ın aldığı bu büyük riski olumsuz yorumlamışlardı. Ama bugün Elon Musk'ın aldığı risk ve attığı büyük adım ile dünyanın en büyük ve en önemli şirketlerinden birine sahip uzayın geleceğini şekillendiren adımlar atıyor. Sizin görüşleriniz nedir? Sizce Elon Musk bir dahi mi yoksa bir deli mi? Yoksa gelecek dünyanın patronlarından birisi mi? Bunu hiçbirimiz bilemeyeceğiz ama Elon Musk'ın bir dahi olduğunu hepimiz kabullenmeliyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Siz Elon Musk hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Ayrıca nasıl kuruldu nokta com'daki makalemizi de okursanız daha fazla bilgiye sahip olmuş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.